Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. MİT ve T S K'dan Irak'ta ortak operasyon. Türk diplomat Osman Köse'nin faili öldürüldü. Diplomat Osman Köse'nin şehit edildiği saldırının faili teröristin hava harekatında etkisiz hale getirildiği belirlendi. Güvenlik kaynaklarından edinilen bilgiye göre, MİT, Türk diplomat Köse'nin on yedi Temmuz iki bin on dokuzda görev yaptığı Irak'ın Erbil şehrinde gittiği bir restoranda şehit edilmesinin ardından çalışma başlattı. Güvenlik kamera görüntüleri incelemesinde, yürüyerek restorana giren iki saldırganın, diplomat Köse'nin masasının yakınındaki bir masaya oturdukları, o esnada içeride bulunan üçüncü teröristle saldırıyı gerçekleştiren saldırganların olay yerinden hızla kaçtıkları görüldü. Saldırının ardından güvenlik kamerası görüntülerinin kare kare yapılan detaylı incelemesinde saldırıyı gerçekleştirenler ve onlarla işbirliği yapanlar da tespit edildi. Terör saldırısını gerçekleştiren teröristlerden birinin Renas Derik Kod adlı Cemil Akar olduğu belirlendi. Olay sonrası derinleştirilen istihbarat çalışmalarıyla P K K K C K'lı terörist Akar'ın Erbil'den Süleymaniye bölgesine, oradan da Kandil'e geçtiği öğrenildi. MİT ve T S K'nın Irak'ın kuzeyinde düzenlediği hava harekatında terör hedefleri başarıyla vuruldu, çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Yürütülen istihbarat çalışmalarında etkisiz hale getirilen teröristler arasında diplomat Köse'nin şehit edildiği saldırının faili terörist Akar'ın da yer aldığı saptandı. Terörist Akar'ın iki bin on dört sonunda yasa dışı yollarla Türkiye'den Suriye'ye geçerek terör örgütü P K K C K'nın kırsal kadrolarına katıldığı, daha sonra da Irak Mahmur'da örgüt faaliyetlerine devam ettiği öğrenildi. MİT, diplomat Osman Köse'nin Erbil'de şehit edildiği saldırının azmettiricisi Hasan Kod adlı Celal Kaya'yı da Irak'ın kuzeyindeki Süleymaniye'de düzenlenen operasyonda etkisiz hale getirmişti. Terör örgütü P K K'nın sözde Irak istihbarat sorumlusu Kaya'nın uzun zamandır Irak'ın kuzeyinde harekat düzenleyen T S K unsurlarına yönelik istihbarat toplama ve terör saldırılarının planlanmasına yönelik çalıştığı tespit edilmişti. Irak'ın Süleymaniye kenti kırsalındaki operasyonda terörist Kaya'nın etkisiz hale getirilmesiyle terör örgütünün istihbarat ağına ağır darbe indirilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.